İlla ölmem gerekiyor değil mi? İlla intihar edeceğim. Aa lan vallahi. Dur ben bir araba alayım artık oğlum. Kaç bölümdür araba alamıyorum ben. Geldik buradan neydi? İlanlar. Araç ilanları. 5000'e. Oha! Oğlum video olalı bir ay geçti, adam hala satamamış. Dur arayayım bari. Ne adamın numarası? 54 65 250 54 65 250 54 60. Oğlum adam yine oyunda yok. Abi aracımdan sıkıldım sıkıldım. Ya araç verin bana. Ben ne yapayım beyler biliyor musunuz? Şöyle taksi kiralayayım desem taksi de yoktur şimdi. Ben ne yapayım? Artık bir galeriye gitmenin zamanı geldi ufaktan ya. Bir galeriye gidelim abi. Ya yeter abi. Galeri ne tarafta? Bu arada galeri şu an gittiğim yerde değilse ben var ya artık o galerinin annesiyle fesimi geri ver be adam. Kırma. Niçin kırıyorsun fesimi? Abi ömrümden ömür git. Abi tamam buraya bir şey koymuşlar. Umarım galeridir lütfen. Lütfen galeri ol. Gidiş ücreti niye 500 dolar? Amına koyayım yine arabasız kaldım şu. Artık amına koyayım o kadar fazla arabasız kaldım ki böyle. Vice Roleplay yönetimi gelecek bana böyle araba verecek. O ne lan, admin mi geldi? Ya beyler Gürkan Gürel'in videosunda o Gürkan Gürel'le karşılaştığım için çok güzel oldu diyor. <laughs> Benim videomda kimse karşılaşmadı. Ya hayır şimdi şöyle bir sorun var diyeceksin. Rol mol yap. Oğlum bir tane arkadaşım var, o da Vice Roleplay gelmiyor zaten amına koyayım. Diğerlerinden hayır gelmiyor. Vice Belediyesi çalışıyor mu? Ulan ben gelsem Amerika var ya uf, şahlanır şahlanır. Umarım bu arada tren mesleği gibi bir meslek yoktur. Vallahi biçerler beni amına. Bu arada galiba Küçük Moskova dedikleri yer bura. Rusça yazıyor çünkü. Ne yazıyor bak okuyayım. Apo mu? <gasps> Oo ben giremem aga. Allah için şu tipi bir değiş ya. Otizmli amına koyayım. Yüzü içine girmiş. Beyler hazır mısınız? Geliyor. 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 <laughs> Ne, bir şey mi bekliyordun? Artık abi obeziz, böyle koşa koşa artık. Boşuna koşmuyoruz artık. Zayıflayacağız. Bak bak spor yapıyorum. Hatta gel burada da bir spor yapayım. Of of çok güzel oldu. Nasıl kullanılıyor bu? Buna da para vermeyelim ama değil mi? Bu ne lan? Koş. Koş da <laughs> oğlum nasıl koşuyorsun? Çok sıkıcıymış bu arada. Lan bu ne? Bir de zorlanıyor mu bu? Hayır hızlı da değil. Çok sıkıcı. Hocam selamun aleyküm. Burada kimse rol yapmıyor mu cidden? Wow güzel yanladı bu arada. Ya giriş ücreti... Şuraya girecek param bile kalmayacak en sonunda var ya. Abi çok merak ediyorum millet bu sunucuda nasıl tutunuyor lan. Bu arada bu Vice serisinin en ilk videosu çok güzeldi. Onu da bir alttan hemen şuraya yana bir şey koyarım. Oradan izle işte oğlum. Bayan herhangi bir işiniz yoksa beni... Nereydi lan onun adı? Santa Mariana Beach atar mısınız? Oğlum ben bunu tanıyorum lan sanki. Bir saniye, önceki videodaki kadın mı bu? Ananı avradını, ne oldu lan, ne oldu az önce? Bu arada oranın adı Santa Mariana Beach değil mi? Ha.
Alt tarafı arabadan attım. Ananı. Aa lan vallahi. Vallahi. <laughs> Oğlum. Ya bu arada beyler kanal ismini değiştireceğim amına koyayım. Ya be senin ananı var ya sen orros. Beyler benim gibi büyük kütleli birini Santa Maria'ya bırakmaya ne dersin? Lan bu ne? Kabul etmedi, reddetmedi. Bu nasıl bir iş ya? Hatta adamlar beni sikine takmalı. O kadar obezim ki. Irkçılığa uğrama. Vay be, ırkçılığa da uğradık lan. İlla ölmem gerekiyor değil mi? İlla intihar edeceğim ben. Yayında çekemiyorum ya. Ya vay be. Şimdi onlara küfür etseydim cevap verirlerdi. Ya işte bizim milletimiz böyle, bizim milletimiz. İlla annem atlayayım amına koyayım şöyle. Bak beni almadın. Sana çok kalbim kırıldı. Bak beni almadın. Birinci bölümde almıştın. Üçüncü bölümde almadın. Vay be. Bu arada şu Merit aracı çok seviyorum ya. Çok tatlı gözüküyor. Allah için burada da mı kimse yok? Adamlar orada rol yapıyormuş, ben bunda hoplaya zıplaya geliyorum amına koyayım. O zaman oğlum bir bura vura alalım lan. Haydi aldım gitti. Bir saatlik hocam, o kadar para yok. Nerede arabam? Vay be, tam obezlerin sığabileceği bir araba. Ulan ilk kez Vice Roleplay'de araba kullanıyorum lan, bu kadar güzel bir an olamaz. Aa yok lan, ikinci kez kullanıyorum da çok güzel hissettiriyor. Vay be, araba kullandığımı da görecek miydik be? O zaman bir yanlayarak şöyle geçeyim bak. Hop ya, gördün mü? Biz bu işe yarın başlamadık koçum. Bugün başladık. Abi Grotti ismini niye ben 5 saat söyleyemedim? Burada da galeri yokmuş zaten. Ay anasını satayım ya. Ya şimdi beyler aslında bana git para kas diyenler olacak. Ben para kasmıyorum çünkü hani ne bileyim belki videodan kazanırım diyorum. Ne bileyim böyle Vice'ın YouTube sistemi falan vardır, oradan kazanırım falan diyorum da. Yok amına koyayım, illa benim de çalışmam gerekiyor ya. Görüyor musunuz? Ben de halkımla eşit seviyede bir insanım. Köylünün dostuyum oğlum ben. Ya ben polisi takip ediyor gibi gözüküyorum da. Umarım yanlış anlamaz. Oğlum adamlar çok yanlış anladı lan, ben seni takip etmiyorum. Video izliyorsan özür dilerim, vallahi seni takip etmiyorum. Sollasam ceza yiyeceğim amına koyayım. Abicim yolumdan çıkın artık amına koyayım. Vallahi yanlış anlaşılıyor. Lan ben de oraya gideceğim. Hadi oğlum takip ediyorum. Götüme şey battı, takip ediyorum sizi. Ya kardeşim bak, kamera yokken kurallar geçersizdir. Mesela size 1 lirayla her şeyi alma taktiğini göstereyim. Bak mesela şimdi iPhone 14 tamam mı? iPhone Skin Plus 14'e gidiyorsun Apple mağazasına. Oradan abi ben bir Apple iPhone 14 bakayım diyorsun. Sonra adam sana getiriyor telefon böyle. Ama şeyde bakmıyorsun öyle. Kablolu bağlı olanlardan bakmıyorsun. Onlar da çalamıyorsun oğlum onları. <clears throat> Pardon, çalmak demişim. Alıyorsun tamam, bakıyorsun. Abi sağ ol, ben bunu almayacağım diyorsun. Sonra o kutuyu tam alacakken senin elinden hop 1 liraya adamın ağzına atıyorsun. Adam şaşırıyor. Oğlum bu 1 lira ne lan diyor. Sonra o sırada sen tüyüyorsun gidiyorsun oğlum, adamın haberi bile olmuyor. Denendi bu arada şahsen. Tamam gidelim Allah için şu tracker'da bir para kazanalım, alalım bir şeyler. Hayır tracker da o kadar az para veriyor ki.